Onlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
O nişanlısı var ya.
Bugün sizlerle birlikte
Hiçbir şey almış adını
Nişanlısı bilmez mi?
Minecraft oynuyoruz.
aldı oğlum.
Niye Nil diyor ya?
Yanımda konuğum var.
Ha yok karısı yok.
Sarp, nasılsın?
Ayşe de diyor.
Şey canım.
İyi.
Ödül kazandığı zaman da Nil Nil diye gidiyordu.
Arkadaşlar yalnız e, biz bir mod yükledik.
Aslında Aksaray'da bu da şeyle verdiler galiba. Karıya soruyorlar.
Survivor biraz daha kolay olsun diye.
Karılar oraya bakıyor, dostlar cevap veriyor.
Elimize böyle iki eşya geldi.
Herhalde bu bir şey yaptı acaba.
Bir de zırh geldi.
Bunu söylediklerini oraya yazdılar.
Öyle değil. Şeyden bakıyorlar ya, şey ekranından.
Haberiniz olsun yani biz bunları kendimiz kasmadık.
Kadın ekrana bakıyor böyle.
Bir de şansa
Yok canım orada bakıyor öyle cevap.
E yok yok o ekrana bakıyor.
bakın nerede doğduk.
Tam şeye koymuşlar şöyle bilgisayar ekranına.
Ee, at, itim.
Hiç kadın bu kızlar
<laughs>
Biliyor musun bir de?
topalatmaz ki o kadar kadın. Hep aynısını biz de
Bir
İterim, yaparım o
hepsi.
kere toparlatmıyor.
kadar işi. Sen bana videoya başlamadan önce yaptın.
Kadın önceden söylemiş.
Ne oldu?
Önceden bunlar cevaplarını almışlar ya. O annesine söyledi.
Git.
O da şunu söylemiştir diyor annem diyor.
Arkadaşlar biz modda oynadığımız için şey e, farklı farklı eşyalar geliyor bize.
Anladın mı? Kadınlar önceden soruları vermişler ya.
Aynen.
Yani, yani kimine daha fazla kimine daha az.
Cevaplarını değil. Sonra kadına sorduklarının aynısını bunlara soruyorlar.
Örümcek ve yününden geçtim.
Bunu annem şunu cevaplamıştır diyor.
Ee,
Anladın mı?
Bismillah. Görmüş müyüm?
arkadaşlar bir de ka- kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Yani öyle şey değil.
Çünkü ilk videom bu benim.
Kadın orada sormuşlar, cevabını vermiş. Ondan sonra bunlara soruyorlar. O da annesine dediyse annesine tekrarlatıyorlar.
Yani Slenderman olduk.
Ama niye hangi oynamanda bunlar bir oynadı?
Neredesin sen?
E, yok şimdi sonradan o gede yok girecek.
E hep aynı ama hepsi bir oynasınlar ya.
O Gedan'ın Ayşe dışarıda kalıyor.
Aynı sayılar niye?
E, o şeyde de evrim kaldı.
Sen ne yapıyorsun ya?
Niyeyse.
Bir dakika.
Ama orada dar mı ne çıkamıyor ki?
Ha, şey bir de iri yarı ya.
Arkadaşlar yalnız ikimizde de mod var yani. Birbirimize ışınlanıp ışınlayabiliyoruz.
Kübra şunu şurası geliyor. Kafası da ısırıyor.
He?
Ve sen ne yap? Ya gel buraya ya. Işınlıyorum kendim.
Ben suya düştüm.
Kübra bir şey olmaz alıversin. Kalınmazdı.
Ne gitti ya?
Çocuk da alamadan.
Şuna bak havlunda yatıyor bak.
Babaannen oradan hadi al ya.
Gitmedi bak nereye yatıyor bak. Allah haset diye yürü.
Halbuki o daha boylu küçük olursa.
Ama şimdi artık kasılmaya başlayalım.
Git git ata koyuyorum.
Zaten bebek
Ben zaten baş...
Arkadaşlar bu, bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı lütfen unutmayın.
Bir ötede gidiyor şuraya şuraya.
Aman ha.
Ha git tabii.
İkisi birden gitti vallahi. Kim gelirse gelsin.
Arkadaşlar bir de sırf zorlasın diye yani böyle zor bir yer bulduk
Acelesi yapmadı. Ha.
Şey yapıyor orayı.
da geldik. Ama bakın şunu cidden fark etmedik.
Ata atıyor sağa sola atıyor.
Mavi çiçek benimdir. Verin abim.
Bir, bir sürü koyun var abi, kes de yatak yaparız.
Halbuki boyu uzun. Kuvveti de iyi. Aslında pat pat indirmesi lazım onu.
Atışları iyi değil mi? Atışları.
Sen kes, ben bize kasıyorum. <clears throat> Arkadaşlar bu böyle böyle devam edecek tabi.
Evrimin de şey etmesi, yorum yapması.
Ekiple.
Geçen Aydın diyor ya. Yani konuşma diyor, çekişi şeyi diyor çok iyi diyor.
Ama arkadaşlar e, yarın gelmeyecek mecbur.
Kendini ifade etme şeyi diyor. Biz diyor şey çıkıyoruz onun yanında diyor.
Yani Ankara'ya gideceğimiz için.
Sen diyor iyi ifade ettiğinden demedin mi? Acun öyle diyor. Senin diyor iyi ifade ettiğinden diyor.
Sarp kanka biraz kendinden tanıtsana. Kendini tanıtsana biraz.
Şey tamam. Benim adım Sarp.
Biliyorlar.
Yanında, yanında Doruk, adı Doruk olan bir arkadaş söylüyorum kesinlikle.
Hep çocuklar gibi devirince baksana.
Ee, Doruk'la beraber video, bundan sonra Doruk'la beraber video çekeceğiz.
Ben ya.
Umarım yani. Ee, daha ne bahsedeyim?
Ne bileyim ben.
Ya benim eski bir kanalım vardı. O da kap- küçük olduğum için yaşım o zamanlar kapanmıştı mecburi. Yani ben de artık bu kanalda devam edeceğim arkadaşlarla. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.
Videoyu mu kapatıyoruz? <laughs>
Ben de onu diyecektim. Tam videoyu kapatmış gibi yapıyorum resmen.
Demir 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 demir.
Bu serinin, bu serinin devamı mutlaka gelir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Yani
Başka oyunlar oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
<clears throat> bak şöyle şunu alayım. Şöyle. Kank
Kasıldım dediğim o kırk tane şey yapmışım. Tahta. Çok güzel kasıldım.
demir buldum.
Oha ne çabuk.
<laughs>
Bana da sal.
İnşallah.
Sarı boyalarımızı yapalım. Yatak yapalım.
Lan!
Ne oldu?
Patates düştü zombiden.
Oha.
<laughs> What? Yani
Ben bir tane yatak yaptım.
altın düşse anlarım, demir düşse anlarım, zırh düşse anlarım. Ama patates ne alaka?
Ay Allah'ım ya Rabbim ya şunu yiyeceğim ya.
Şöyle şunları kazalım. Kas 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 kas. Arkadaşlar daha fazla bu kanalda video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Devam için de bir elli like be.
Yok yok. Gönlünüzden elli like. Siz isterseniz on, on yirmi, otuz atın.
Yani bir like bile yeter bize.
Kim kim şey? Şimdi Berra elini dedi.
Bir like bile bizim için çok.
Berra beni dedi. Bahçede.
Siz de yani bizim için bir like
Yani
Ay.
çok görmeyin.
düşünün arkadaşlar.
Yani arkadaşlar Eren Cinavar, Mergen filan hep bin aboneye çıkıyor. Bir de bize bakın da. Bir like bile alamıyoruz.
Ulan benim fotoğrafımı attı size.
Sana.
Yine de yeni başladık ama inşallah seviliriz.
He?
Yani.
O şeyde Adidas şeyi var dedi.
Yani ben eskiden ilk başladığımda kimse beni sevmiyordu.
Çekmişti. Ama Berrani'yi görmedi değil mi fotoğrafını?
Sevmeyecekti de arkadaşlar. <laughs>
Sıra çok çim çıkmış.
Yani bizim beğenmediğimiz bir kısım, yani biz, biz video çekerken sizin beğenmediğimiz bir beğenmediğiniz bir kısım olursa e, bize bildirebilirsiniz yorumlarda.
Dediğim Adidas'ım Adidas'ım.
Bu sayede sizi mutlu etmiş oluruz.
Bizi mutlu etmiş olursunuz deseydin daha mantıklı olmaz mıydı?
Zaten öyle dedim.
Ha. O sıra başarımımı gören sen.
Atakan'a bak, ortalık karıştırıyor.
He.
Atakan kazanın da diyor seni yazmasınlar diyor.
Tak yapacağım.
Hemen seni yazılır sanıyor.
Arkadaşlar bu çok hızlı oldu.
Yazarlar zaten kim yazarlar, kim yazacak? Onlar onlar yazmaz ki.
Bir tık hızlı oldu.
Ay, e, şey, Nisa bile yazarlar onlar.
Bir de elmaslar gelişimini yaptı diyormuş.
E yazsın, o, o sen yazıl, yazılmayacak mıydım diyor. E, yazılmadığında oldu diyor.
Yavaş. Daha yeni girdik.
Yaparım. Kanka ben demir set olmama az kaldı yalnız.
Onu kışkırtıyor. Onu kışkırtıyor.
Yavaş filan diyorsun da. Ha bekle lan. Ben patates pişirecektim, dur.
Şey, iki dakika keep inventory yapsana.
Ben Anıl'ı da sevmiyorum.
Keep.
Anıl da çok şey asabi bir çocuk yani.
E, keep.
Aman yine öbürlerine bakarak soruyor.
Kanka nasıl yapılıyor ben bilmiyorum.
Ben seviyorum Anıl'ı. Önceden sevmiyordum ama şimdi seviyorum.
Kick mi? Kick mi?
Vallahi sevmiyorum. Ben hiçbir bakıyorum, daha bakıyorum.
Hayır.
Ya.
Koş Anıl, koş Anıl.
He?
Koş Anıl.
Ya veriyorum. Kick.
Dur, hayır hayır.
Ha, bu sefer aldı Berkan.
Ne vereyim? Bekle.
Ha, ha.
F. F.
Olsun.
Şimdi Adem Anıl bakın sen.
Herkes.
Ben Adem hiç sevmiyorum.
Adem ben de pek sevmiyorum. Önceden seviyordum. Şimdi hiç sevmiyorum.
Mesela önceki halleri yok.
Bir de Batuhan'ı sevemedim hiç.
He?
Bir Batuhan'ı hiç sevemedim.
Bir kere bunu yaptık arkadaşlar.
Şu Hikmet'i hiç sevemedim.
Mesela önce de Semaine'yi de çok severdim.
Gözümüz aydınlansın diye.
Sema önceden çok iyiydi.
Hepsi de sevemedim.
Pişmiş patates.
Bu şey Adem
Bu sene Sema
Şu
şimdi Adem'e de bir şey
bu, bu,
Evet.
oldu.
bu sene Sema pek kendini gösteremedi.
patates yarım kilo. Şimdi ben gidiyorum ha. O madene gidiyorum ben.
Aldıysa iyi oldu. Eğer oyun alamadıysa homur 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 milleti
Biliyorlar ya zaten onlar. Onlar da biliyorlar ya zaten.
Kömür cennetindeyim.
Yine cennetteyim, gene avokado.
Mutlaka bir şey bulduruyorlar, alamayınca da diyorlar geçin. Sema'dan için.
kendileri devamlı kardeşine şey yaparlar.
O sıra boş yapan ben.
Kime ne vereceğini, kime yazacaklarını Hep birbirine anlaştılar diye.
Oha demir buldum. Ne ara?
Ne anda konuştular da dedi.
De, daha yeni mi?
Evrim orada bir şey verdi diye.
Demiri demir kazmayla kırmam peki.
Kanka yeni mi buluyor?
Şu şey Ayşe orada şey yapınca Evrim'e verdiydi ya.
Neyi?
Yo.
Şu toprak gibi bir şey vardı ellerindeki.
Ya ama ham demir.
İkisi ayrı
Biliyorum biliyorum.
Sıkıntı o.
vardılar. O ikisi aldı, biri de Evrim'e verdi. Evrim kepağı tırnağı yaptı, geride kaldı.
Uy, demirlere bak demirlere.
Ha.
Ayşe öyle gelsin. Kepağı yaptı diye koyuyor.
Yok çekilir arkadaşlar.
Ver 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 ver. Ölüyordum.
Geçsin uğraşmayın.
Şuradan çıkabilir miyim? Çıkar mıyım?
Şurada mı?
Bana Batuhan şu avatarı yerine.
Çıkar mıyım? Çıkar mıyım? Şöyle. Şuradan bir tane alırım.
Şuna baksana takıla kalasıca.
Hı.
Sinir oluyorum ben de buna. Gözüm.
Kanka bak şu an ben öyle bir
Batuhan'a bak vallahi itiyor.
He?
madendeyim ki.
Batuhan iyice itiyor.
Demir cenneti.
O da adam değil, Hamice değil o da.
Demir, resmen demir cenneti.
Diyorum, diyorum hiç sevmiyorum diye.
Saygısız bir şey o.
Hiç sevmiyorum diyorum ya zaten ben.
Evet.
Bir sevemedim bunu niyeyse. Herkesi yine iyi kötü öbür şeyleri de sevdik.
Çok saygısız.
Avatarmış, Adem'miş.
Konuş babam konuş, konuş babam konuş.
Ama bunu hiç sevemedim bir türlü ben.
Kırıyoruz arkadaşlar.
Hele şu şeyler de çok, röportajda da çok şeyli konuşuyor.
Hop şöyle.
Aha değil mi?
Tamam, burada bir şey yok.
Koş Batuhan koş.
Kalır o işte, kaçar alır.
Kaç demir? on altı.
Ondan şeyin üstünde de var, onda.
on altı yeter mi? Yetmez. Şuradan atlasam.
Hadi Batu, hadi Batu.
Şuradan da atlasam.
Aha Batu aldı.
Tamam. Güzel.
Alınca da böyle bir havalara giriyor bir şöyle şöyle. Dur yanına gelin.
Şu demirleri de al al al. Önüme gelen her demiri aldım ben kanka.
O eğer de İpekli verdiği için düşman oldular birbirlerine. Mesela ayrı şey değil, düşman oldu. Ama haftada değişeceklermiş bunlar. Haftada haftada değişeceklermiş.
Şuraya.
Performans birincileri takım kuracaklar.
Ben bir gitsem.
Koptu tırnak koptu diyorlar.
Ah!
Ey, vallahi.
Baltayla kır- kırıyorum. İnanabiliyor musun?
Neyi?
Nasıl üç tırnak zorlamış işte.
Şey, şeymişim zaten
Toprak.
Yok artık.
herhalde. Ola çıkıver.
Yes. Sonunda şuradan çıktım.
Kanka çok büyük.
Orada senin girdiğin madenin nerede olduğunu unuttum.
Bruh.
Ben dişlerim mi sıkıyordu?
Abi. Ha.
Sakın yanıma T P'lenme. Sakın.
Anıl'ın yanında var ya Anıl.
He?
Ay.
Anıl da hemen başında.
T P özel durumlarda kullanılacak bir şey.
Doruk. Hadi oğlum kapat evimize gideceğiz.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Hadi intikamını Allah bizden al diyor.
Uy.
Ya, madeni kaybettim.
Şuradan şöyle.
Adem oğlum, Adem ilk geldiğinde kazanmadı, öbürleri hep ilk geldiğinde kazandılar.
Kanka yan, yanıma ışınlanabilirsin ha.
Ogeday olsun, Atakan olsun.
T P eşittir sadece özel durum.
Kime diyor ki?
Özel durum dersen işte yanıma ışınlan.
Kimi diyor acaba?
Wow, tamam. Hemen. T P.
Okudun mu altını?
Orada şey yaparsan çok kötü olur.
Elif'in Ayşe konuşuyor da. Hepsi diyor insanlardır diyor.
Heh, buldum sonunda şu lanet yeri.
Sanki Ayşe oradan gelmemiş gibi. Yalnız bir için de aynı şeyi söyleyemem diyor.
Geçen de Ayşe'ye diyordu ya, biz artık beraber şey yapmayalım, takılmamaya bakalım birbirimize.
O sıra boş yapan sen.
Bismillah.
Hikmet'i mi kastediyorsun?
Odunun var mı odun?
He?
Orada var da bekle, yok yok.
Hikmet'i mi kastediyorsun?
Oturun. üç, iki, bir. Orada ölürsem her şey biter.
Ama Hikmet de kimse seyirmemiş gibi
Aynen.
Hmm.
diyor ama iki tane de niye çıktı herhalde iki üç posada.
Oh.
O sıra video öncesi ölen biz.
Hikmet'i ya mı yendi? Ya bu çişim geldi ya.
Evet, öldük.
No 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 no.
Arkadaşlar yalan söylememizi mi bekliyordum?
Yani biz anlat.
Düşmüyor mu inşallah?
Biz yalancı değiliz.
Düşüyor.
Dalancıyız.
Ne bileyim.
Hayır.
Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu?
Bir görmeli.
Uy, ağaçlara bak, ağaçlara ağaçlara. Kır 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 kır.
Bakmayacağım ağaçlara ağaçlara.
Kanka sen orada bekle. Birimiz orada nöbet tutsun kaybetmemek için. Sen orada nöbet tut, ben de şuradan odun kasayım.
Bu ne uyuyor ki ya kız anne? Bu ne uyuyor ki? Bugün uyumadı mı bu?
Uyudu bu akşama kadar uyudu ya.
Ha bu yine uyuyor baksana.
Yanlış görmedim inşallah.
Hop şöyle kas kas kas.
Değil.
Kanka burada bir sürü ağaç var.
Doruk. Doruk. Ne oluyor ki sana?
Ağaç bir şey değiştirmiyor kanka.
Hadi bak bakalım.
Ama işimize yarar.
Ya.
Batuhan yapıyor bunu maşallah.
Ne oldu?
Batuhan.
Buradan. Ay. Evet.
Bu sefer yendi.
Batuhan demin Batuhan ağladı ya, onu yaklaşkan dedi.
Crafting table'la taş kırıyordum az kalsın.
Onu diyorum ya işte. Bu sefer yendi.
Bendeki akıl seviyesi.
<laughs>
Havalara bak. Mahsus öyle yapıyor biliyor musun?
Gülme gülme.
Yenmiyor ya. Batuhan onun için böyle yapıyor demek.
Bu arada yanlış gördüysem her şey biter.
Batuhan da hep yapsa ne yaparım ben?
Aynen öyle.
Atamayınca da kucağına biniyor sağa sola geçen kırdı ya şey.
Mineshaft mi bu?
O şey böyle çevirip oradan çatlakla bakıyor.
Manşet.
Sen yaptın değil mi bunu?
Bunlar duruyorlardı biz akşama kadar burada bekleyip duruyoruz falan.
Hayır.
Tahtayı.
Ee, geçen e, Murat gösteriyordu ya.
Hayır ya.
Nasıl hazırladıklarını. Hani uğraşıveriyorlar ortalarda.
Oğlum mineshaft olması lazım o zaman bana.
Leğeni şey yapıyorlar, kaynak yapıyorlar birbirine. Ben hiç uğraşmıyorum.
O bakır buluyoruz, bir işe yaramıyor ki.
O şeyde şey, veriyormuş ya.
Pardon lan, ben yapmışım.
Şu kanal var ya, sekiz kanal şey.
Eksen, eksen.
Boş konuşmuyoruz kanka.
Eksen, eksen, eksen.
Kendi onu da gösteriyor da o şey diyor. Onun parçalarını gösteriyor.
Ha, işte değil mi? Ondan gördüm.
Yani bir zahmet.
Biraz demir kastık biraz daha.
Adem alır şimdi zaten.
Şunu ben bir kas alayım.
Aa, demir var burada.
Atahan da yatar belki.
Ha, atarım, ne yatar ben Aslında bir de ben atar dedi.
Kanka yirmi üç tane demirim var. Neyin kafasını yaşıyorsun?
Kolu koptu.
Hayır şey ya. İki üç kere yapınca şey geliyor ya galiba.
otuz altı tane demirim var. Neyin kafasını yaşıyor?
Nazar değil bana.
Kaç tane?
otuz altı.
Öldürme.
Nerem diyor bacısı şey yapıyor bak.
Ka- kaç kalp?
Bak başlıyorlar devam geliyorlar.
Kaç kalp?
Bir sprey sıkıyorlar tamam.
Öldürmek yok.
Bekle be, bekle be.
He?
Acı ayında bir sprey tamam.
Salıyorlar bak. E Adem ne oldu diyor
Ya.
Kaç kalp?
Oraya yarılmışım. Yine şey attı, dikiş attılar. Ondan sonra yine yarıldı solda şeyde.
Kaç kalp?
Oynayamadı değil mi kaç gün?
Kaç kalp?
Sıkıştı salak. O iş o şey.
Lan ne yapıyorsun sen? Aha!
Şurada. Hadi. Dur hadi.
Ha, iki dakika sal.
Bir üstünü vereyim de ondan sonra kapatsın.
Bu arada sen sürekli T P'leniyorsun.
Ne?
Özel durumlar olmuyor bu.
Üstünü vereyim de ondan sonra kapatsın.
Server'dan kickleyeyim mi sana?
Ne oldu?
Tamam işte.
Gel artık iki tane crafting table'ımız var.
Baksana bu sefer alacak görüyor musun?
Al sana yatak yapacağım.
Alamadım. Atar iki olsa.
Al.
Aldı.
Sağ olasın. Al sen olsun.
Kanka git yatak yap.
Aa gitti.
Baba. Ay teşekkür ederim.
Dedim ya bu sefer atamaz.
Aslan.
Onu kendin de toplayabilirsin.
Aslan Arslan. Oğlan adı Aslan, soyadı Arslan.
Öylesine teşekkür ettim.
Geçen bir gün öyleymiş yapmışlar.
Dur ben şu kömürleri koyayım.
Ama yayın diyorlar. O şey Atakan
O pek tatlı bu oğlan da.
Tatlana yazık olmasın.
He?
Oğlan da pek tatlı.
Attım şuradaki tahtalarını, kömür koydum onun yerine.
Yani anasına babası. Benimkine çekmiş çok güzel.
Kıvrık kıvrık saçlar.
Güzel saç giyiyor.
O sıra demir set yapan ben.
Daha iyi olur diye.
O arkaya değil mi?
Lan kaç dakika olmuş video? on altı dakika.
Yedim herkes kos kos oluyorlar.
İyi. Uzun videosu gibi.
Şey, Adem kos kos geldi oturdu oraya.
Adem alır diyorlar da.
He?
Adem alır diyorlar.
Boşuna fırın yapacağım. Ya kırma Allah aşkına şunu.
<laughs>
Ama Nisa da şey alamadı ki alış.
Sana yatak yap diye şey yaptım.
Hmm.
Nerede?
Yatak yapalım.
Al. Ver öyle bana.
Kaç olunca bitiyor bunlar şey var.
Hadi oğlum.
Sekiz değil mi?
Yani sen erken gideceksin ya.
Hayır hayır aldım, ciddiyim.
Oğlum bitmez o bitmez. Hadi.
Yani kalkamazsın ya.
Hızlı ol.
Kalkamazsın gece.
Baban da uykusuz herhalde. Anne hadi.
Çekilsene be.
Dur. Beş dakika.
Çekil be. Bu da benim. Kanka.
Ha.
Şu sen şu kalkan, kalkanı nasıl yaptın?
Kanka yanlışlıkla ben pantolon yaptım. Ver lan onu bana.
Ne? Aa. Dur. Bu mu?
Ha ha.
Çok değerli zırhın.
Ya, alıp şöyle.
Hiç kimse alalım var.
Hala yerde bu arada o zırh.
Oynama bari hiç.
Hayır ben aldım, eskisini attım.
Artık orada şey, evde şey yazıyorlardı. Burada kimi yazacaklar? Hikmet'i yazsın.
Hikmet diyorlar ya işte.
He?
Hikmet diyorlar ya.
Ay yazsınlar Hikmet yani.
Tamam, ben eskisini alayım.
Uy, uy, araba. Tombişim benim.
Kanka ben e, eve gideceğim. Gel şurada bir videonun sonunu yapak.
Dur.
Gel. Şurada yapak video ne? Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, yarın eğer müsait olursam yeni video gelecek böyle.
Bana çünkü yukarı sağla.
Hatta bunun devamı gelecek. Elmas bulacağız. Hem yarın e, cumartesi olduğu için yirmi dakika falan olur veya yayında oluruz, bilmiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye. Bye.